Muhtarım, ee, bin dokuz yüz seksen dört yılında muhtarlık nasıldı? Yani şimdiki muhtarlıkla senin muhtarlığın arasında yani ne büyük farklar var?
Şimdi o, o dönemde muhtar oluşum tabii hem devlet hem kaymakam çok hizmet etme havaslıydı. Bizim bu köye çok ödenmediler. Şunu yapacağız, bunu çatacağız. Çamaşırlık yapacağız dediler. Senin köyünü numuneli köy yapacağız dediler. Hizmet çoğaldı. Şeyden başlandı, caminin etrafının duvarından başlandı. Boğa barınağı yapacağız dediler. Ziraat binası yapacağız dediler. Yani devletin desteği.
Evet muhtarım.
Biz de tabii haliyle biraz zorluk çektik. Neden zorluk çektik? O zaman imece şeysi vardı. Makine şeysi azdı. Oradan biraz zorluk öyle çekildi. Yarı yapıldı, yarı şey kaldı. Sağlık evi yapacağız dediler. Nadire. Sağlık evi şey derken köyün suyu gelecek dediler. E, tabii köyün suyunu şeye gönderiliyor. Ankara'ya gidiyor. Şeysi bakımından.
Evet muhtarım.
Su e, tortu sıfır geldi Ankara'dan.
Hı hı.
E, hem e, su şeysi, halk suya çok önem veriyor. Burada sağlık ocağına, sağlık evine imece az çıkıyor derken böyle biraz zorluklar içinde kaldık. Nadir yarım yapıldı. Yar, hayır, yarım kalan olmadı. Hepsi yapıldı. E, çamaşırlıklar yapıldı sayılır. Sonra istek olmadı. Her yer çamaşır makinesi olduğu gibi önem verilmedi. Onlar öyle batalaş oldu. Buğa barınağını on iki sene köye hizmet etti. Buğa bar- devlet tarafından Buğalığa geldi. Bakıcısı devlet tarafından oldu.
Evet muhtarım.
Yemi devlet tarafından on iki sene hizmet verdi. Sonra hizmet o buğa barınak Buğalığa durdu. Köy muhtar e, ilçe tarıma aktarıldı. İlçe tarım tekrar muhtarlığa devretti.
Bu barınağı öyle durdu. Sağlık evi bir müddet şey oldu. Yakında tamir oldu. Şimdi hizmet veriyor. Aa, şu okul yapıldı. He, bu yandaki okul yapıldı. Öteki bizden sonra yapıldı.
Evet muhtarım.
Aa, böyle bir günler geçirdik. Hizmet çoğaldıkça tabii isteyen var, istemeyen var. Ee, on altı tane şikayetim oldu. on altı dakika ceza almadım.
Evet muhtarım.
Şükür Allah'ıma hepsinden temiz çıktım. Seçimle geldik, seçimle gittik. Aa, böyle yani.
Muhtarım, eee, kaç yıl eee, muhtarlık yaptın?
Şimdi e, şeydi verişin, bir müddet benden aldılar, azaya verdiler. Bunun tarihlerini tam bilemeyeceğim. O mahkemeleri temizledik, tekrar geri aldık. Bir, iki, bir buçuk sene bir daha yaptık. Ondan sonra seçim geldi, teslim ettik.
Tamam muhtarım.